Sus Allah'ım. Şimdi İdil'i ışınlayacağım. Oha! Şimdi onu geri getireceğim. İzleyelim, açalım, açalım. Aç şunu.
Kimin babasının ismi Mehmet?
Kimin saçı kıvırcık? Anoreksik olduğum için yiyemedim.
Açalım artık.
Bu ne oğlum?
Arkadaşlar. Şurada araba var. Ama şurada bir şey daha var. Çek orayı. O ne Burak? Kanka şu. O ne o yani?
Görünmüyor, gö- görünmüyor.
O orada bir bölme daha var. Onun onun ne olduğunu göremedik ama açalım.
Şimdi oyuncağı hızlıca açıp geliyoruz.
İlk
Oha!
şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, altı kerata çıktı.
Ayakkabı keratası.
<laughs> Bunu buraya koyuyorum. O ne? Oo.
Toka. Ali Hoca ve küçük kerata. Hot Wheels tarafından fuck yedik.
Ya şuradan bir şey var. Ay <laughs> asla.
Bunu şimdi kurarsak geri mi toplayacağız?
İnşallah video çekiyorsundur.
Çekiyorum. Bir kırk yazıyor.
Bir çık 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 çık.
Bir de video boyunca şurayı çekiyorum.
<laughs>
<laughs> Neyse bunu korumaya alalım. Otoparkından <laughs> dursun. E, evet. Kutusunu atma. Kutuları para ediyor.
Şöyle yere kuralım.
Bir sarı bir kırmızı atıyor.
Şu ne?
Araya da mavi sokacağım.
Tamam biz arkadaşlar kurup geliyoruz. <laughs>
Kurduk arkadaşlar. Arabayı açıyoruz. Çıktı arkadaşlar.
Yes. Ya bu ne?
Ters koyduk gerizekalı.
Nasıl ya? Ha, mal şöyle mi?
<laughs> Salak mısın sen koydun. Ben koymadım arkadaşlar.
Ya ana şunun ucuna taş koysana, bir şey koy. Ya abi. <laughs> Hayır, hayır içeriğimiz patlayacak geri. Ya çok
YouTube Shorts.
Kanka taş bul. Taş.
Ayağımı koyuyorum oraya.
Tamam.
Niye taş lazım abi?
Ya koyma.
Sen tutacaksın.
Ay abi. Hiçbir şey yapmadım.
Mal. Bak şimdi İdil'i hemen ışınlayacağım. Yanıma ışınlanacak. Evet.
Ya benim oynadığım kurduğum yeter, o yüzden Duru. Ne bileyim kanka.
Arkadaşlar hemen ışınlanıp geliyorum.
Zıpla.
Arkadaşlar kırtasiyeye geldik. Bir tane de Hot Wheels arabası alacağız.
Çünkü oynayamadık. Taşla yarıştırmaya çalışıyoruz.
Aynen, iki tane arabayı parkurda çarpıştırmaya çalışacağız.
Girişim yapıyoruz. Batmobile. Bu alınabilir, dursun. Ama bu Hot Wheels değil bu.
Ay ben onu, onu beğenmedim.
Jöle. Bunu alacağım muhtemelen, devam edelim.
Hepsine bak, hepsine.
Bu Formül bir. Mutlu olmazsa beğenin.
Arkadaşlar şimdi biz kararsız kaldık, bunu mu bunu mu alsak diye.
Ama bu tam bizim gibi abartı. Bence bunu alalım.
Evet, bu daha güzel.
Bunu alalım.
Bunu alıyoruz. Şöyle Hatay Erzin Nehir Kırtasiye şöyle.
Sponsor.
Dur. Evet, neyimiz?
Sponsorumuz. Buraya gelip bizim adımızı söyleyerek yüzde sıfır indirimli bir şeyler alabilirsiniz.
<laughs> Ya şöyle bir reyondayız arkadaşlar. Yani cennet mi? Cennet, cennet. <laughs> Nehir Kırtasiye bir cennet. Şöyle harika ürünler. Arkadaşlar şimdi biz bu Hot Wheels'ı aldık, eve gidiyoruz. Çarpıştıracağız bunları. Ne sakızı ya? Ver.
Morlu çiğniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar mal kabul alanıdır diyor. Duru'nun kabul edilmesini bekliyoruz. <laughs> Kabul edilmiştir.
Ya yeter artık.
Arkadaşlar Duru'yla Bim'den bu oyuncakları da aldık. Şimdi onları da açacağız. Arkadaşlar şimdi parkımıza geldik.
Evet. Ön kamerada mısın?
Arka. Açıyoruz.
Sabah yedim. Kuarkın tadı geliyor.
Allah'ım ya. Arkadaşlar çok güzel.
Abartılı ve pink olduğu için bunu aldık. Evet.
Şunu şöyle bir parkurdan aşağı. Arkadaşlar şimdi şöyle iki tane Hot Wheels arabamız oldu. Bunları da yarıştırmak için aldık. Yani bu parkuru böyle ucundan kaldıracağız. Bu ucundan kaldıracağız. Bir tane Hot Wheels'ı buradan, diğerini oradan ee, şey yapacağız ve ortada çarpışacaklar. Yani iki tane parkurumuz olsaydı e, yarıştırırdık ama biz maksimum çarpıştırabiliyoruz.
Maddiyat.
Sonraki videoda görüşürüz.
Herkese Burak sen ne yapıyorsun?